Evet, cümleden herkese selamun aleyküm. Hepinize hayırlı sabahlar bakalım. Bugün çok güzel bir gün. Yaren Hanım'la bizim bugün nikah günümüz. İkinci yılımız da oldu. İnan ki şaka gibi. Dünden bugüne ne zaman zaman geldi, ne zaman geçti hiçbir şey anlamadım inan ki. Çok güzeldi gerçekten. Yani dolu dolu zaman geçirdik, dolu dolu günler geçirdik. Hayatımın en güzel yıllarını geçirdim resmen. Yani tabii ki yoğun, stresli günler geçirdik ama hepsinin ayrı bir yeri vardı. Hepsi ayrı bir güzeldi. Yani öyle zaman geçirdik. Şimdi ben neredeydim? Kurstaydım. Sabah kursa gittim. Daha sonra da kursta söyledim öğretmenime. Bizim dedim bugün dedim Hochzeit'imiz dedim. Eins Jahre dedim. Ama zwei Jahre dedim, pardon. <laughs> Yanlış oldu. Ondan sonra Ee, çiçek alacağım dedim ama dedim nereden alabilirim dedim, bilmiyorum dedim. İnternetten araştırdım, baktım burada Reda'da nereden bulabilirim falan diye. Ondan sonra dedim ich brauche Hilfe dedim öğretmenime. Anrufen dedim, işte arayı verin falan dedim, konuşuverin dedim. Niye dedi, keine aman aramaya gerek yok dedi. Ondan sonra dedi oraya direkt dedi git dedi. O da izin verdi sağ olsun öğretmenim. Yani normalde on ikiyi çeyrek geçe çıkmamız gerekiyordu. Ben on bir buçukta çıktım. Güzel gün geçir dedi. Ödevlerini yapmasan da olur dedi. Yarın dedi görüşürüz dedi. Yarın dedi anlatırsın dedi olan bitenleri dedi. Yani tamam dedim ben de işte ne söyleyebilirim dedim dükkana gittiğimde diye sordum. Öğretmenim de bana böyle, ah niye öyle ters gözüküyor şöyle, yani yazı yazdı. Hochzeitstag Blumen für meine Frau. <laughs> Ya Dankeschön, gerçekten çok sağ olsun. Yani e, bana yardım etti. Allah razı olsun. Ee, öyle işte. Şimdi ben gideceğim. Çiçek almaya gideceğim. Neyle söyleyeceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Oradan bir tane seçip de alırım artık. Yani Yaren Hanım evde. Yaren Hanım izin aldı. Ondan sonra da Dortmund'a gidecek, gideceğiz Wellness'e. Heyecanlıyım bakalım. İlk defa böyle çiçek alacağım. Yani Almanya'da ilk defa çiçek alacağım Yaren Hanım'a. Yani normalde nereden alınır, ne yapılıyor bilmiyorum. Böyle canlı çiçekleri biliyorum da yaptırma çiçekleri nereden alınıyor, nasıl yaptıracağım onu bilmiyorum gerçekten, nasıl söyleyeceğimi. Hadi gidin gelin beraber gidelim. Neyle bir çiçek seçeceğim. Allah'ım konuşamıyorum da. Heyecanlandım. Hadi bismillah. Şimdi ben çiçekçiye geldim. Bunlardan aldım. Ee, üç tane kırmızı gül aldım. Üç tane de şu pembelerden aldım. Üç tane de bu beyazlardan aldım. Yani bakalım demet yapıyorlar şimdi, nasıl olacak merak ediyorum gerçekten, heyecanlıyım ben de. Yani bakalım İnşallah güzel olur. Kendimi ifade ettiğim bir şekilde. <laughs> Hadi bakalım.
İnanır mısınız, çiçeğimi aldım ben. Bakın ne güzel oldu. Gerçekten çok güzel. Güzel yaptı kadın oradaki, sağ olsun. Yani yardımcı da oldu. Hangilerini alsam ki falan dedim işte. Güzel gelen süsledi. Şuraya da kalp yaptı baksana. İnan ki. Sağ olsun. Güzel oldu. Şimdi eve gidem, Yaren Hanım evde. Beni kursta biliyor inan ki. O yüzden ee, sürpriz olacak gerçekten. Hiç beklemiyor böyle bir şeyi. Şu an ben Almancam yok ya. İnsan tereddüt ediyor. Neyi nereden alacak bilmiyorsun. Ama istedikten sonra gerçekten bulunuyormuş. Yani <laughs> Allah'ım heyecanlandım. Hadi bakalım. Sanki o günleri yeniden yaşıyormuş gibi oldum inan ki. Haydi ya Allah bismillah diyelim gidelim. Şimdi ben eve geldim. Kapıyı açtım. Sessiz sessiz çantalarımı koydum. Kimse yok. Hemen çiçeği de alayım. Hadi bakalım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Görmesin Yaren. Şuraya koyayım bunu. Bakın böyle. Şimdi eve gideceğim bakalım. Arabaya gitti. Tamam. Şuraya tamam. Hadi bakalım. Neredeymiş Yaren Hanım? Ama o anı belki çekemeyebilirim. Ben geçeceğim bakalım içeri doğru. Ya Allah. Zile basma beni. Ya yaptırdım işte böyle.
Aşkım teşekkür ederim. Çok güzel. Çok sevindim.
Yaren Hanım şu an duygularını yaşa ya. İlk defa <laughs> böyle bir şey gördüm.
Evet.
Almanya geldim geleli. Biraz duygusal anlar yaşa ya Yaren Hanım.
Evet. Çok güzel.
Yani öyle.
Çok duygulandım.
Yani aşkım ya öğretmenim çok yardım etti. Yani bana sordu çiçek alacağım. Ben söyledim okulda Hochzeit'imiz diye işte.
He.
Evlilik yıl dönümümüz diye. Ben de dedim tabii alacağım dedim. Ama dedim nereden alacağım bilmiyorum dedim. Reda dedi. Ondan sonra bilmem ne bilmem ne bir şeyler dedi işte. Ben de sonradan da internetten baktım. E, neresi var diye. Hemen şurada varmış zaten, orada Oktay'ın yanındaki. Oktay'ın yanında bir yer var. Orada yaptırdım.
Oktay kim?
Orada bir şey var ya, arabayı park ediyorum oraya ya hep. Oktay Market mi diye bir yer var.
He, her neyse.
Her neyse.
He.
Oraya bura, oranın kenarında gördüm. Öğretmene dedim arayı ver, konuşur musunuz dedim. Yok dedi, aramaya gerek yok dedi. Direkt git dedi, orada yaptırırsın dedi işte. Sonra ben de oraya gittim.
Ee, öğretmen ne söyleyeceğimi yazdı. Hochzeit yazdı, meine Frau yazdı, bilmem ne bilmem ne bir şeyler yazdı kağıda işte.
Hı hı.
O kağıdı da gösteririm ben sana. Yani o kağıdı göstermedim ama kendi kendime bir şeyler söyledim. Ondan sonra e, renk seç dedi. Oradaki kadın da Ich brauche Hilfe dedim. Ama kırmızıyı ben seçtim. Bunu ben seçtim. Pembeyi o kadın koydu işte.
Çok güzel olmuş.
Yani öyle yaptırmış olduk. Güzel oldu ama değil mi?
Çok güzel, evet.
Yani ikinci yılımız kutlu olsun aşkım.
Teşekkür ederim aşkım.
<laughs> Hadi bakalım.
Nice yıllara inşallah.
İnşallah Allah her isteyene de nasip etsin böyle güzel yıllar.
İnşallah.
Haydi bakalım. Ben yola çıktım. Hazırım. Yaren Hanım bekliyorum şimdi. Ondan sonra bagaja konulması gereken şeyleri koydum. Su aldım bir şişe yanımıza. Şimdi Dortmund'a doğru yola çıkacağız. Hazırlığımı yaptım. Yaren Hanım'ı bekliyorum. Yaren Hanım'ın son hazırlıklarını yap yapıyor işte evde. Bugün az önce deminden ne oldu biliyor musunuz? Biz yukarı çıktık. Nazife anne ne yapıyor diye bakmaya diye. Bir baktık. Annem bütün her yere çorba saçılmış. Gerçekten çok kötüydü. Ondan sonra çorba bütün mutfağı badal etmiş. Dökülmüş, duvarlara muvarlara sıçramış. Videoya çekecektim ama yani e, çekemedim o esnada videoya. Çünkü e, o anı görünce insan şoka uğruyor. <laughs> Yani gerçekten de çok kötüydü ortalık. Neyse nazar boncuğu olmuş oldu. Cana gelmesin, öyle şeyler olabiliyor. Öyle. Haydi bakalım ben şu Yaren Hanım'a bakalım nelerde kaldı bu. Geç kalacağız. Saatimiz geldi. Üç buçukta orada olmamız lazım. Saat kaç? İki buçuğa geliyor. Yani erken varmamız lazım oraya.
Biz yola çıktık. Bayağı oldu. Yarım saat falan oluyor herhalde. Yarım saatimiz daha kaldı. Hava çok aydınlık. Hiçbir bulut belki çok yok. Değil mi aşkım?
Sisli gibi hava, bazı yerlerde öyle uçak geçmiş gibi sanki ama hava güzel, güneşli.
Evet, güneşli ama soğuk var yani aldanmamak lazım.
Ya soğuk var.
Gerçekten çok soğuk.
Hem soğuk hem güneş yüzümüzü nasıl yaktı inan ki.
Evet.
Soğuk yaktı en çok da.
Evet. Ben şey giydim. Ne kaban giydim.
Kaban.
Bayağı soğuk çünkü. Bilmiyorum.
Gerçekten soğuk.
Ay bu niye böyle oldu?
Yani
Dur. Heh. Şimdi daha iyi görüntüsü. Niye öyle oluyor ara sıra ben anlamıyorum.
o gece şeysine geliyor, o yüzden öyle.
Hı.
Bir de yollar sanki cuma günü gibi acayip dolu. Niye öyle dolu?
Ya şey çoğunlukla insanlar şimdi izinli. Çünkü e, Cuma günü resmi tatil.
He, ama yarın var gene.
İnsanlar tamam belki hani Perşembeye de şey frei alırım dedim.
Bağladılar değil mi? He.
Evet, bağlamış olabilirler.
Olabilir, doğru.
Bilmiyorum.
Yani Wellness'e gideceğiz biz Dortmund'da.
Evet.
Yani geçen sene de oraya gitmiştik. Zaman ne çabuk gelip geçiyor değil mi?
Doğum günümde de gittik.
Doğum gününde Münster'e gittik.
Evet.
Ama geçen sene bugün Dortmund'a gittik.
Dortmund'a gittik. Evet.
Sen yine öğleden sonra ne izin aldıydın?
Evet doğru. Doğru doğru.
Öyle bir şey olması lazım.
Şimdi şimdi hatırladım evet.
Hatırladın değil mi?
Hı hı.
Ama o zaman arabayı sen sürüyordun. Bugün ben sürüyorum nedense.
Çok şükür. <laughs>
<laughs> Ya evet, otobana daha yeni geldiğim için yani kurallarını bir aslında aynı kurallar da şimdi hiçbir farklılık yokmuş gibi geliyor ama insan o zamanlarda elim dahi titriyordu arabayı kullanırken. Böyle yabancı ülkedesin sonuçta. Çok zor oluyor gerçekten. Yani o yüzden Yaren Hanım sürüyordu.
Evet.
Sonra sonra alıştım işte ben de.
Çok şükür yani.
Şimdi feraha erdin Yaren Hanım.
Evet.
Rahata erdin. Çok şükür. Yani öyle. Hadi bakalım bir sene ne geldi, nasıl geçti Yaren Hanım? Sen hiç anlatmıyorsun bir şey.
Ne bir sene nasıl geçti, ne zaman geçti hiç bilmiyorum.
Değil mi?
Sanki dün gelmişsin gibi ama sanki de ömür boyu hep berabermişiz gibi. Çok tuhaf.
Yani alışıverdik hemen birbirimize.
Evet, çok şükür.
Çok şükür.
Yani Rabbim herkese böyle eee, kolaylık nasip etsin. Gerçekten ben daha çok eee, zorluk çekeceğimizi düşünüyordum. Ama Emre de ben de çok çabuk birbirimize ayak uydurduk. Hele Emre Almanya çok çabuk eee, ayak uydurdu. Bu da çoğu şeyi kolaylaştırdı. Ayak uydurmasaydı böyle bu kadar ne onun için kolay olurdu ne benim için. O yüzden çok şükür yani öyle.
Yani çok şükür.
Evet. Bakalım.
Birazcık ayak uydurmaya çalışıyoruz işte.
İşte
Yani ne var değişiklik sanki derler belki. Yani bu zamanları yaşamayanlar bilmez diye tahmin ediyorum.
aynen.
Yani gerçekten zorlu dönemler de geçiyor böyle. Kolaylıklarla atlattık zorlu dönemleri ama herkes de bu zorlu dönemleri kolaylıkla atlatamayabilir. Gerçekten zor bir durum. Ama güzel geçti. Ben çok, çok Allah'ıma şükürler olsun. Bir senenin içinde seninle beraber güzel yollar kat ettik aşkım.
Çok şükür.
Seninle beraber güzel bir yıl geçti. İnşallah önümüzdeki yıllar geçmiş yıllarımız, yılımızdan daha da güzel olur. Daha da hayırlı olur. Allah hep mutlu, huzurlu, sağlıklı olabilmeyi nasip etsin inşallah.
Amin inşallah bakalım.
Yani öyle. Şimdi de
Geçen sene bu zamanlarda hangi evrak, hangi şey diye peşinden koşuyorduk mesela.
yani
Ehliyetmiş, şuymuş, buymuş, e, oturma kartıymış.
bir de YouTube'da çok strese soktu beni.
Evet.
Buraya alabileceğim mi, alamayacağım mı? Onca uğraşım boşuna mı gidecek? Ya çünkü çok uğraş veriyor insan.
Evet.
YouTube işi kolay değil.
Hatta iş arkadaşlarım da dedi. E, onlar YouTube'a bak, yani bir tanesi dedi. YouTube'a bakıyormuş bazen videolara. Sonra sen çıkmışsın keşfette önüne.
Yalan.
Evet.
Ee?
De, sonra baktım dedi hiçbir şey anlamadım ama dedi. E, hani e, arabayı sanayiden sanayiye götürmüştük, sonra araba bakmıştık.
He.
Araba alıyordun, alıyorsunuz herhalde dedim dedi. Anlamadım ama dedi o kadar hani arabalara falan baktınız dedi.
<laughs>
Evet dedim, öylesine baktık dedim. Bakmış yani bayağı.
Ana demek izliyorlardı.
Hı hı. Ke- Diğer iş arkadaşım da Instagram'dan keşfete düşmüşsün.
He, Almanların keşfettiğine düşünce insan daha garip oluyor.
Evet.
Yani benim iş yerindeki abla da öyle dedi. O da Rus. O da çok doğru düzgün Almanca bilmiyor. Ben de e, bakıyorum ama dedi bir şey dedi anlayamıyorum dedi. Türk iş Türk iş de ya.
Yani evet.
Ya dedim ben de e, Türkçe yapıyoruz her şeyi. Öyle ama güzel değil mi?
Öyle. Evet, çok güzel.
Çok güzel oluyor.
Bence de. Neyse bakalım biz böyle gidelim. yirmi dört dakikamız kaldı.
Bayağı azaldı.
Evet, havada Allah'tan ya güneşli soğuk ama en azından yağmur yağmıyor.
Yani olsun.
Bakalım, çok şükür. Hadi. Tschüss.
Biz geldik Dortmund'lara doğru. Geldik buraya. Çok sakin bir yerine ki. Hemen yolun kenarı, asfaltın kenarı. Hadi bakalım biz şimdi içeri doğru girelim. Böyle bir yer. Reklam değil. Kendi paramızdan geliyoruz. <laughs> Yani öyle. Hadi bakalım. İçeri doğru gidelim. Hı. Buradan oda sıcaklığını ayarlıyorum değil mi?
Ay.
Her şey teknolojiyle oluyor inan ki. Odaya girerken. on dakikamız varmış.
Hı hı. Şimdi hazırlıyorlar.
Ana. Yani hazırlaya bakalım. Hı.
Ne istiyorsun müzik şey olarak böyle em, görünüş olarak?
Geçen şu hava vardı sanki.
Şu.
Ha, Java. O vardı ama sen hangisini istiyorsun?
Fark etmez.
Benim için de fark etmez de. Buradan doğru ayarlanıyor demek. Baksana. Hı. Profil sprey hem de ya. Dört buçuk. Mu?
Hı hı.
Ha, dokuz dakika kaldı.
Bir saat. Hı hı.
İyi bakalım. Ben hangisinden istediydim? Şu Java'dan değil mi?
Hı hı.
Nasıl kokuyor ki acaba? Bakalım. Hmm. <laughs> Çirkin kokuyor. O çok güzel kokuyor ha. Onu mu koklattın sen bana?
Hı hı.
O güzel kokuyor. Palm da güzel kokar. Ice güzel kokmaz.
Hiç koku bile belli değil. Kokmayı bile. Bu güzel kokar. Hmm, yok bu da odun kokusuna benziyor. Free nasıl? Bu da iyi. Gene benim iyi seçmişim aşkım, değil mi?
Sen Java seçtin aşkım.
Gene iyi. Java. Yava. Hmm, bu da sabun kokuyor.
Tabii. En güzel sant kokuyor inan ki.
En güzel o sant kokuyor. Bir de Java da iyi gene. Java'yı kokla tekrar.
Evet.
Bak yine bu. İyi. Şansıma. Bizim sekiz dakikamız kaldı. Bak burada yazıyor. Hadi bakalım. Bekleyelim burada. Şurada oturuyorum aşkım, ben yoruldum inan ki araba sürerken. Allah bismillahirrahmanirrahim. Oh, düşüyorduk mu?
E bak burada varmış, görmedim.
<laughs> Ne?
Şuradan. Hayır.
Kokular. Haydi bakalım. Bizim çıkış saatimiz geldi. Hemen de cik geliveriyor zaten. on altı otuz üç. Şimdilik çıkıyoruz bakalım. Hadi ya Allah bismillah. Çantayı ben alayım. Limonlu su da veriyorlar böyle naneli gelen. Ama şeker koymuşlar için hiç güzel değildi. Neyse hadi çıkalım.
Her şey okey.
Okey okey hadi. Hava halen daha çok güzel Dortmund'da. Yani şimdi çarşısına doğru gidelim diyoruz, gezelim diyoruz. O kadar geldik ettik. Çarşıyı gezmeden olmazdı. Haydi bakalım biz gidelim çarşısına doğru. Biz geldik şimdi Dortmund'a. Arabayı buraya park ettik, şuraya bir yere. Ondan sonra şimdi çarşıya gidiyoruz. Yemek yiyeceğimiz yere park ettik. Geçen Muratlarla park ettiğimiz yere e, geri dönüşte sıkıntı oldu. Karnın tokken gidesi gelmeye oralara kadar.
Bir de burası ücretsiz.
Neyse bakalım. Bir de burası ücretsiz, orası günlük ücreti var. Gerek yok. Yani öyle. Hadi bakalım gidelim biz çarşıya doğru. Dortmund'la kalabalık bu maçı varmış. Şimdi biz Yaren Hanım'dan Primark'a geldik. New York'tan da alışveriş yaptık. Primark'tan da bir şeyler alıyor Yaren Hanım. Yani öyle. Pantolon aldım ben kendime. Yaren Hanım bir şeyler aldı. Herkes kendine göre eksiklerini alıyor, alıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Ya bunlar da reklam değil bu arada. <laughs> Onu da söyleyelim, onu da belirtelim. Hadi bakalım biz alacaklarımızı alalım. Böyle böyle geziyoruz. Yani hiç sevmediğim şeyler böyle alışveriş yapmak falan. Beni bunaltıyor böyle şeyler. Biz alışverişimizi de yaptık. Şimdi gidiyoruz. Bugün burada Dortmund maçı varmış. Bu kalabalık o yüzdenmiş. Zaten söylediydik. Yani ışıklara falan bakın nasıl geliyor millet akın akın. Yani burası Bahnhof yazıyor. Bak zaten Hauptbahnhof diye yazıyor. Şimdi Bahnhof'a doğru gidiyoruz. Ondan sonra karnımızı doyurup eve gideceğiz. Bayağı geç oldu gene saat.
Şimdi biz arabamızı bu taraflara bir yerlere park ettik. Geçen şuralarda yağmur yağdı. Şuranın altında beklediydik. Murat'la, Gülce'yle, Eda'yla falan. Yani bugün ama arabayı bu taraflara bir yere park ettik. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Poşetlerimizi koyarız. Veya poşetleri koymaya gerek yok aşkım. Direkt yemeğe gidelim.
Aynen. Direkt aynen.
Ondan sonra da arabaya gidip eve gideriz.
Bak aynı çaycı mı burası?
Ana baksana. Halılara falan bak. Ne güzel şeyler var.
Bunlar Kadulan'da da var.
Baksana. He.
Glaube ich.
Bak güzel şeyler var. Evet.
Oh, wie schön.
Vay ya. Bizim çorba kaselerine benzemiyor mu?
Oha. Çok güzel.
Bizim çorba kaselerine aynı set gibi.
Biraz. Hı hı.
Bunlardan da almak lazım.
Benziyor. Ha bak bizimki.
Evet ondan. Elif ablaların hediye getirdiydi değil mi?
Aynen.
Öyle işte her şeyler var bak. Güzel. Hadi biz şimdi gidelim. Geldik şimdi. Salatamız geldi. Ee, acılı ezme var. Haydari var. Şu peynir de değişik bir peynir. Keçi peyniri mi? Neyse artık lor peyniri gibi değişik bir peynir. E şu acılı ezmeden ben yapıyordum restoranlarda çalıştığımda. Yani salatalığın böyle kabuk kısımlarını, sert kısımlarını kullanıyoruz. Eğer içini kullanırsanız sulu sulu oluyordu. İçini kullanmayın acılı ezme yapacaksanız. Böyle siyah biber, kapya biber, ondan sonra normal biber, salça, domates, salatalık, baharatları koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle ne güzel acılı ezme oluyor. Almanya'ya geldiğimde ben buraya turist olarak geldiğim zaman Aynur ablamın yanına kavanozları yapıp yapıp koyduydum ama onlar bozulmuşlar. Böyle kavanozu hiç koymaduydum. Onlar fazla fazla yapalım dediler. Dursun bir şey olmaz dediydiler Seda yengegilden falan. Yapıverdiydim ama bozulmuşlar. Çok fazla yapmayın. Böyle buzdolabında saklayın yaparsanız da dışarıda bozuluyor, küfleniyorlar. Haydari de süzme yoğurttan yapıyordum. Süzme yoğurdun içine böyle nane bir şeyler koyuyorduk işte. Tam şimdi hatırlamıyorum. İnan ki hatırladıklarımı anlatıyorum size. O şekilde yapıyorduk ama süzme yoğurt kullanıyorduk. Normal süzme yoğurtla normal yoğurdu birazcık karıştırıyorduk. Öyle yapıyorduk. Salataları da böyle yapıyorduk, yapıyorduk, hazırlıyorduk. Öyle yani. Ya eski yıllarım aklıma geldi. İnan ki beni arayan kim? Ana görüntülü arıyorlar. Grup araması. Şimdi açamam. Biraz sonra ararım ben onları. Herkesin içindeyiz. Burada yanımızda insanlar ama. Heh, haber veren ben onlara. Şimdi biz akşamı yaptık. İnan ki akşam oldu gene. Saat bayağı geç oldu.
Saat sekiz buçuk mu ne değil mi?
Evet, yani bayağı geç.
Bayağı karanlıkmış.
Ondan sonra e, Dortmund'a geldiğimizde burada bir tane cami var. Çok güzel gerçekten. Yani sağ olsun, Allah razı olsun kim böyle önderlik ettiyse. Her buraya geldiğimizde orada namazımızı kılıyoruz. Almanya'da camiler falan bulmak gerçekten çok kolay. Ama yani başka ülkelere gittiğimizde çok zorluk yaşıyoruz. Abdest alırken dahi bayağı bir zorluk yaşıyor insan. Yani ayaklarımızı yıkattım ay Allah bir kere. Namazı nerede kılacağım? Ne camisi? Cami mi var etrafta? Bak burası merkez camiymiş Dortmund'un. Buradan da bizleri izleyenler varsa herkese selam olsun. Yani öyle. Hadi bakalım namazımızı kılalım. Ondan sonra Allah'ın izniyle yolumuza çıkalım. Herzbrock bizi bekliyor. Aynen. Ta yarın da yolculuk yapacağız. Bavulları hazırladım Yaren Hanım.
Ya çıkardım ama daha düzenlemedim.
Hmm, iyi bari.
Bunu artık yarın yaparım.
İyi bari bakalım. Hadi biz girelim camiye. Hadi bakalım. Çok şükür namazlarımızı da kıldık. Yani aşkım, bir tane bir abi geldi. O da buranın yabancısı herhalde. Abdest alırken böyle peçete bitmiş orada. Ee, ayaklarımızı silmek için ee, peçete sordu orada birine.
Hı hı.
O da şuradan ileriden alabiliyorsunuz dedi. Ben o esnada abdest alıyordum inan ki. Bende yoktu. Sonra ben abdest alırken bana da uzattı. üç dört tane bana da verdi. Gel bu tarafa geçelim. On...
Biliyor muydun abdest e, suyunu kurulamamak çok büyük bir sevapmış.
Yani evet, böyle alından aktıkça her damlasından günahlarımız arınıyor derlerdi.
Evet. Evet.
Önceden ben öyle biliyorum. Ama ayaklarımızı tabii ki kurulamak lazım aşkım.
Ya evet, ayakkabı, aynen ayakkabı giy evde olur.
Çorap giyiyoruz ya. O yüzden olmaz. Evde neyse.
Hı hı.
Aynen ama o bir anlatıyorlardı hocalar bize hoca mektebine gittiğimizde. Alından akan her damla böyle tek tek günahlardan arınmaymış, temizleme, temizlenmekmiş.
Zaten ben e, bence abdestin şeysi çok güzel. Mesela yüzünü yıkıyoruz e, harama baktığımız için. Ellerini yıkıyoruz.
Günah.
Eller e, harama uzandığı için. Ayakları niye şey yapıyoruz?
Ya. Hepsini temizlemeye çalışıyoruz işte.
Evet, çok güzel.
Ya öyle bakalım. Allah kabul etsin. Yani bunu da neden anlatıyorum? Böyle ince detaylar bence ee, önemli ya. Yanındakine insan böyle yardımcı olması önemli. Ben böyle en ufak şeylerden çok etkileniyorum inan ki. Böyle bir de buralarda böyle şey görünce daha çok böyle etkili. İnsan duygularına ağlayası bile geliyor gerçekten. Böyle o adam orada sarılasım geldi utanmasam. Nerelisin falan diye konuşacaktım, o da abdeste başladı, konuşamadım. Namaz kıldık, o namaz kıldı. Sonra şimdi bekleyemezdik, saat de geç oldu. Yani tanışmak istiyordum aslında. Hemen böyle birisiyle benim de konuşasım geliyor yani, bilmiyorum ben. Gerçekten öyle.
Keşke.
Olsun, nasip olmadı. Nasip değilmiş tanışmak. O kadar hakkımız geçti birbirine işte. Onun hakkı geçti bana gerçi ama öyle.
Sağ ol.
Güzel oluyor gerçekten böyle. E Yaren Hanım, günün nasıl geçti bakalım?
Çok şükür çok güzel geçti. Sen niye sokağa gösteriyorsun? Niye kendini göstermiyorsun?
Gezdiğimiz yerleri de görsünler.
He.
Burası Dortmund merkez.
O baksana ışıklandırmaya.
Şu, gerçi burası merkez değil. Dortmund merkez çarşıdaydı, öte taraftaydı.
Burası, burası Nordstadt olarak geçiyor.
Nordstadt. Kuzey. Değil mi?
Hı hı.
Nord kuzey demek.
Evet.
Öğrendim bak onları.
Aferin. Aferin.
Evet. Yani öyle.
Öyle günüm çok güzel geçti.
Eyvah. Ama güzel mi geçti?
Evet, çok güzel gezdirdin beni. Teşekkür ederim. Çok rahat, çok güzel stresimi atabildim. Shopping yapabildim etçük.
Ya.
Çok güzel.
Ama yani Yaren Hanım wellness ayarladı. Benim o kadar çok Almancam iyi olmadığı için o kadarısını yapamıyorum ben. Yani ama böyle gezmeydi, şuydu buydu. Her yere götürürüm. Yani öyle çok fazla Yaren Hanım da gezmeyi seviyor. Ben de seviyorum. Yani bizce yorulmuyor musunuz mu <laughs> yazanlar oluyor. Gerçekten insan yoruluyor bazen de. Eve gidince hiçbir yorgunluk kalmıyor. Çünkü stres atıyor insan gezerken. Biz ikimiz de öyleyiz. Stresimizi gezerken atıyoruz.
Bir şey söyleyeyim, burada sadece iki e, saat durabiliyorum.
Yemin et. Biz kaç saat durduk kim biliyor. <laughs> Ceza yazmamışlardır inşallah.
İnşallah.
Bakalım, hiç bakmadık da oraya.
Ama sadece ama
Bir şey olmaz be, akşam mı akşam kim olacak? Her yer bomboş. Gün içerisinde öyledir belki. Bakalım.
hayır, bunu tak tak.
Ceza yazınca üstüne yazıyorlar ama.
Hı hı.
Var mı bak bakalım. Ben de bakalım. İyi iyi yememişiz Yaren Hanım. <laughs> Yani olsun bakalım. Bir de benim buraya para ödemememiz hiç aklımıza gelmedi. Önce ben indiğimizde söyledi Yaren Hanım onu bana. Ben buraya yemeğe yediğimiz yere yakın diye buraya park edelim dedim. Karnımızı doyurduktan sonra yürümeyelim diye. İnsan uyuşuk oluyor o zaman. Neyse bakalım. Hadi biz çıkalım yolumuza, hayırlısıyla inşallah. Evimize varmak nasip olur. Gene bir saat geçiyor gitmek. Biz eve geldik elhamdülillah. İnan ki hiç yollarda problem olmadan geldik. Doğru düzgün trafik de yoktu. Yollar bomboştu sayılır. Öyle geldik Allah'ımızın izniyle. Yani yorulduk mu? Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Yaren Hanım Aachen'a giderken, işte ablamların oraya giderken araba sürerken çok yoruluyorum diyordu. Gerçekten de yorucu oluyor. O otobanda araba sürmek zevkli oluyor, tamam, heyecanlı oluyor ama yani böyle gözlerin dört dönmesi lazım. Yanından araba geliyor mu? Önünden araba duracak mı? Arkadan araba yaklaştı mı? Sağından araba, solundan araba geçiyor mu? Yani birazcık insan böyle fıldır fıldır olması lazım. Gözde, beyin, kafa error veriyor gerçekten. Öyle ama güzel geçti. Güzel gün geçirdik. Ama yarın da yolculuk yapacağız. iki iki buçuk saatlik yolculuk yapacağız ama zevkle yapacağız. Ablama, enişteme, yeğenlerime ve Hückelhoven halkına kavuşacağız sonunda. Temmuz ayından beri gitmediydik. Hepsini tek tek inşallah onlarda görmek nasip olur.
Öyle. Yaren Hanım da çok sevinçli. Görümceme gideceğim diye. Öyle mi aşkım?
Evet, çok seviniyorum.
Duydunuz mu?
Çoktan beri gitmedik.
Doğru doğru. Seviniyor gerçekten. <laughs> Türkiye'ye gidiyoruz gibi oluyoruz o zaman ikimiz de. Yani Yaren Hanım'ı da alıştırdım Hückelhoven'a. İlk videoları izlerseniz ilk videolarda diyordu ki Hückelhoven'ı ben beğenmiyorum. Öyle diyorum böyle diyorum diyordu. Şimdi Hückelhoven'ı beğeniyor. Hückelhoven'a gitmeyince de duramıyor kendisi. Ya Hüklo önemli olan mekan değil. Önemli olan mekanın içindekiler. Öyle öyle insan alışıyor. Ben de Herzebrock küçücük köy diyordum. Yaşlılar akşam ezanı okunu okunmaz. Okunmadan hatta kepenekleri örtüyorlar diyordum. Şimdi de burası küçücük bir köy. Güzel, hoşuma gidiyor. Ama Öldü daha çok hoşuma gidiyor. Öldü'den de izleyenler var herhalde bizleri. Öldü nasıl, orada oturmak iyi oluyor mu? Bilmiyorum, Herzebrock mu daha iyi, Öldü mü daha iyi? Yaren Hanım'la bu konuları çok konuşuyoruz biz. Ben Öldü'yü beğeniyorum. Büyük, birazcık çok büyük bir şehir de değil, çok küçük bir şehir de değil. Her istediğin ayağının altında. Ama Herzebrock'ta gerçekten çok küçük, böyle sakin. Tamam, seviyorum ben burayı da. E, biraz böyle insan hareketlilik istiyor ya. Hep böyle aynı standart. Bilmiyorum ki. <laughs> Gerçi bu halimize de şükür. Yani Allah'tan bahçemiz var. Bahçemiz olmasa neyle vakit geçirdik biz bilmiyorum. Bana ilk başlarda çok yorum yazanlar oldu. Almanya'ya geldin, bahçesiz ev olsaydı sen ne ederdin? Ondan sonra psikolojin bozuldu falan diyenler çok oldu. Gerçekten de öyle. Bahçe insanın enerjisini alıyor. Güzel oluyor. Öyle. Bakalım şimdi biz kahve içeceğiz. Ondan sonra yatacağız. Yorulduk, bir yorgunluk kahvesi içelim. Yaren Hanım kahve hazırlaya. Öyle bakalım. Haydin bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda inşallah Hückelhoven'da buluşmak üzere. Değil mi aşkım?
Evet.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Bay bay.